Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifimizde patates salatası var. Öncelikle patateslerimi doğramakla başlıyorum. Önceden haşladığım üç tane orta boy patatesim vardı. Onları önceden haşladım. Küp küp olacak şeklinde doğruyoruz. Yaklaşık bir on beş dakika kadar kaynatmamız yeterlidir. Evet arkadaşlar, bütün patateslerimi doğradım. Küp olacak şeklinde. Havuç, maydanoz ve kuru soğan ekliyorum. Ben onları önceden doğramıştım. Havuçlarımı ince yuvarlak doğradım. Soğanlarımı jülyen şeklinde doğradım. Maydanozlarımı da doğradım önceden. Şimdi hepsini katıyorum. Baharatlarım var. Bir çay kaşığı kekik, bir çay kaşığı pul biber, bir çay kaşığı isot, iki üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekliyorum. Şimdi hepsini karıştırıp limonunu ekleyeceğim. Bütün malzemelerimi karıştırdıktan sonra yarım limon suyumu ekliyorum. Hepsini karıştırıp bir on dakika dinlendireceğiz. Ondan sonra servise hazır edeceğiz. Salatalar hafifliğiyle bilinir. Bu bir o kadar da doyurucu bir salata. İçinde patates olduğu için. Şimdi servis tabağıma alacağım. Ben tuzu patateslerime eklemiştim arkadaşlar kaynatırken. Siz sonradan da ekleyebilirsiniz. Bugünlük videom bu kadar arkadaşlar. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz yorum yapıp abone olmayı unutmayalım. Yeni tariflerle görüşmek üzere.